Evimiz Eski Foça İzmir Karayolu üzerinde Ilıpınar mevkiinde dört bin yedi yüz on yedi metrekare orijinal çift sıra Foça taşı ile yapılmış yüz seksen metrekare tek katlı dört artı bir taş evdir. Evimize girdiğimizde bizi antik bir Rum kapısı karşılamaktadır. dört artı bir olan evimizde ısınma şömine ve kalorifer sistemiyle yapılmakta. Yazın serin, kışın sıcak tutan taş yapının tüm mistik özelliklerine sahiptir. Evimizden arazimize çıktığımızda yüz seksen adet çeşitli meyve ve zeytin ağacı, iki yüz metrekare besi damı, bir adet müştemilat, iki araçlı kapalı otopark bulunmaktadır. Ana yola yetmiş beş metre cephesi olan evimizde ulaşım çok kolay olup havalimanına kırk kilometre, Karşıyaka'ya yirmi kilometre ve İzban'a on kilometre mesafededir. Bu harika taş evimizde yaşamayı arzu ederseniz bana ulaşmanız yeterlidir.